Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir balık avına daha geldik. Ama nasıl geldim? Şöyle bir görün. Motorla geldim.
Hani ben hani bunu
Motora bayağı bir malzeme yükledik. Ama işin ucunda balık olunca motor, bisiklet, araba dinlemiyoruz. Balık ayrı bir zevk arkadaşlar. İnşallah güzel bir trofe, büyük bir balık alırız.
Orçun ne geliyor?
Evet arkadaşlar. Orçun'a da güzel bir balık geldi.
Sarı mı İsrail mi?
Gayet güzel.
Orçun yine şenlendirer oltaya.
Tebrik ederim Orçun.
Orçun yapıyor sen.
Limit altı da olsa gene de güzel bir balığımız.
Hadi sal.
Salımını yapıyoruz.
Hadi büyüsün de gelsin. Hadi rastgele Orçun.
Evet arkadaşlar. Cüneyt'e bir balık vurdu. Çekiyoruz bakalım. Var onda var. Tebrik ederim. Çok güzel balık. Hadi rastgele. Arkadaşlar balığımızı sonlandırdık. Artık hava bayağı bir sıcak çöktü. Devamlı hep yakalayıp da salınım yapıyorduk. Bu sefer de birkaç tane yakaladık. Biraz da yakala pişir yapalım dedik. Balıklarımızı da şu an arkadaşımız pişiriyor. Nar gibi kızarmış balıklarımızı yiyoruz. Devamlı hep yakala bırak olayı olmaz. Azıcık da kendimizi ye- yiyelim. Usta balıkçımız Gökhan
Eyvallah abi.
ve yardımcısı Gürkan. Artık avımızı sonlandırmış bulunuyoruz. Bir dahaki avda görüşmek üzere. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım. Herkese rast gelsin.